Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınav sonuçlarına son dört gün kalmışken hemen öğrencilerimizi bilgilendirelim. Bursluluk sınavı için kazanmak için en az kaç net gerekiyor? Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi her videomuzda e, bu sayıları tabii ki yeniliyoruz. Bazı arkadaşlarımız olabilir, hocam daha geçen videoyu çektim vesaire, ama her videomuzda aldığımız yeni güncel bilgilerle de bir bu sayıları yenilediğimizi söyleyeyim. Hemen başlayalım. Cuma günü sonuçlar açıklanacak. beşinci sınıflarla başlıyorum. Ortalama en az altmış sekiz civarlarında net gerekiyor arkadaşlar. Bakın altmış yedi yapan da kazanabilir. Ama yani yüzde yüz kazanır diyemem. Mesela yetmiş üç yapana yüzde doksan kazanır diyebilirim. Ama altmış yedi yapana yüzde doksan kazanır diyemem. yüzde elli elli sınırda oldukları için tam bir şey diyemem. Bunu bu şekilde sizlere izah edeyim. Yani altmış yedi yapan da kazanabilir ama yetmiş üç yapan daha rahat kazanır. Şimdi altıncı sınıflara gelelim. En az altmış yedi net. yedinci sınıflar için en az altmış yedi net. altmış altı altmış yedi. sekizinci sınıflarda en az altmış dokuz yetmiş net gerekiyor arkadaşlar. dokuzuncu sınıflara gelelim. En az seksen net civarlarında gerekiyor. onuncu sınıflar için de en az seksen iki seksen üç net. on birinci sınıflar için de en az seksen dört net, seksen üç net civarlarında net gerekiyor arkadaşlar. Elbette bakın her zaman söylediğim gibi az önce de söyledim. seksen iki yapan, seksen yapan veya ortaokullarda da altmış beş yapan da kazanabilir ama taban puanı düşerse. Ama ben altmış altı net yapan öğrencimize kesin kazanırsın, rahat ol diyemem. Çünkü sınırdasın. Ama yetmiş üç net, yetmiş dört net yapan öğrencime garanti kazanırsın diyebilirim. Yani geçen çektiğimiz videolarda da aslında bunu söylemeye çalıştık. Birçok arkadaşımız yanlış anlamış. Bu şekilde izah edelim. Kendinize de çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.